Zonguldak deplasmanlı bölgesel lig beşinci grupta normal sezonun tamamlanmasına iki hafta kaldı. Çekişmenin devam ettiği ligde yirmi beşinci hafta maçları dokuz Nisan Pazar günü oynanacak. Lider durumda bulunan Karabük İdman Yurdu, takipçisi Bartınspor'a konuk olacak. Zonguldak'ı temsil eden Devrek Belediyespor deplasmanda Yeniçağ ile karşılaşırken, Kozlu Belediyespor evinde Kavaklıdere'yi konuk edecek. Karadeniz Ereğli Belediyespor ise Ankara deplasmanında Gölbaşı ile puan mücadelesine girecek. Tamamı dokuz Nisan Pazar günü oynanacak ve saat on beşte başlayacak maçların programı şöyle. dokuz Nisan Pazar, Yeniçağ Spor Devrek Belediyespor, Bedirhan Efe Akdoğan, Kozlu Belediyespor Kavaklıdere Spor, Abdülsamet Şenoğlu, Bartın Spor Karabük İdman Yurdu Spor, Hakan Aktaş, Çilimli Belediyespor bin dokuz yüz yirmi altı Polatlı Belediyespor, Mücahit Karakurt, Boyabat bin sekiz yüz altmış sekiz Spor, bin yetmiş dört Çankırı Spor, Salih Çetin, Gölbaşı Belediyespor, Karadeniz Ereğli Belediyespor, Turhan Beyke.